Herkese selam. Bugün Trendyol'a ürün nasıl yüklenir, nasıl yüklenmeli bunu göstermeye çalışacağım. Şimdi Trendyol'a ürün yüklerken üç adet seçeneğimiz var. Birincisi bir ürünün altına Buybox girmek, Buybox girmek. Yani Trendyol'da satan bir ürün var. Bunun altına satıcı olarak girebiliriz. İkincisi ürünü tekil olarak yüklemek. Yani manuel olarak yüklemek. Diğeri de Excel ile ürün yüklemek. Excel ile ürün yüklemek biraz daha toplu ürün olan insanlar için geçerli. Tek tek uğraşmamak için Excel'i kullanabilirsiniz. Üçünü de göstereceğim ben. Üçünü de göstermeye çalışacağım. Şimdi ilk yol Buybox altına nasıl girilir bunu göstermek istiyorum. Öncelikle Trendyol müşteri paneline giriyoruz. Buraya mesela krampon yazacağım ben. Kramponu araştırmıştım. Şimdi krampon sekmesinde, krampon sayfasında bu ilk sırada bir krampon var. Sarı olan. Bunu açıyorum. Gördüğünüz gibi aşağıda ürünün diğer satıcıları yazıyor. Biraz daha aşağı iniyorum. Burada ürünün diğer satıcıları on diyor. Yani on adet ürünün diğer satıcısı varmış. Burada birden başlayarak Buybox sırasına göre aşağı doğru gidiyor. Bu Buybox sırasının belirli seçenekleri var. Yani fiyat konusu var. Hızlı teslimat konusu var. İşte operasyonda iadenin azlığı var. Hızlı kargoya verme var gibi konular Buybox kazanmanızda etkili oluyor. Eğer Buybox kazanırsanız birinci sıradaki satıcıya, satıcıya yüzde seksen gibi bir ürün e, gibi bir sipariş oraya kayıyor. Yani ilk satıcıya kayıyor. Şimdi öncelikle ben Buybox'ı göstermek istiyorum. Buraya nasıl ürünümüzü getirebiliriz? Mesela bizim böyle bir ürünümüz var diyelim ki. Bu marka bir ürünümüz var. Bunu elimizde bu ilan altında satmak istiyoruz. Çünkü halihazırda satan bir ürün ve en çok satan ürün buymuş. İlk başta da bu geliyor. Şimdi trendyol satıcı paneline geliyorum ve buradan ürün diyorum. Daha sonrasında trendyol kataloğundan ekle diyorum. Trendyol kataloğundan ekledikten sonra böyle bir sayfa karşılıyor bize. Ürün adı, barkod veya ürün linki arayın diyor. Krampon yazıyorum ben. Zaten çok satıldığı için bu ilk başlarda çıktı direkt. Burada fotoğraftan da görebilirsiniz. Emin olmak için şuna tıklıyorum. Aynı sayfaya atıyor beni. Burada ürün detay kısmına tıklıyorum. Burada numaraları var. Yani varyantları. Biz bütün numaraları tek tek girebilirsiniz eğer elinizde varsa. Diyelim ki bizde kırk numarası var. kırk numarasına tıklıyorum ve ürünü seç diyorum. Ürünü seçtikten sonra böyle bir sayfa karşılıyor bizi. Satıcı stok kodunu soruyor bize. Satıcı stok kodu buraya ben yazmışım daha öncesinde ürün kendi ürünlerimden sanırım. Ürünün stok kodu bu ürüne sizin bu ürünü sizin daha iyi takip etmeniz için, mesela çok çeşitli ürününüz olursa bu stok kodlarıyla takip etmeniz için takibinizi kolaylaştıracak bir şey. Buraya bir şey sallayabilirsiniz. Numara da yaz. Numara Numara da yazabilirsiniz, harf de yazabilirsiniz. Mesela krampon ekleyeceğiz biz. Diyelim ki mesela S T yazalım. Mesela stok kodu K R P S R sarı krampon. Stok kodunu bu şekilde giriyorum. Stok miktarı diyor. Elimizde diyelim ki beş adet var. beş yazıyorum. Piyasa satış fiyatı diyor. Piyasa satış fiyatı çizili fiyat olacak. Diyelim ki üç yüz T L yazalım. Yani üç yüz çizili olacak üzeri ve trendyol satış fiyatı var. Trendyol satış fiyatında şuraya bakıyorum. Eğer ben puanım iyiyse ve hızlı teslimat seçeneği verirsem, eğer yüz yetmiş bir yazarsam en üste çıkarım. Böyle bir maliyetini kurtarıyorsa. Burada mesela daha düşük fiyat var. yüz altmış dokuz doksan var ama bu Moda Star otuz dört hızlı teslimat vermediği için üçüncü sırada gerilemiş. Hızlı teslimat seçeneğini etkinleştirse sayfanın birinci sırasına gelecektir. Şimdi ben atıyorum iki yüz T L yazıyorum ve onayla ve satışı aç sekmesi geliyor. Onayla ve satışı aç dersem ürün satışı açılıyor. Ben onayla ve satışı aç demeyeceğim çünkü böyle bir ürün elimde yok. Buradan onayla ve satışı aç dedikten sonra ürünüm kırk numarası satışa açılır. Daha sonrasında diğer seçenekleri yüklemek için yine ürün detay deyip otuz altısını ekleyebilirsiniz. İşte kırk üç, otuz dokuz elinizde ne varsa bunu ekleyebilirsiniz. Buybox bu şekilde. Veya başka bir ürün buraya yazabilirsiniz. Elbise yazıyorum mesela elinizde olan ürünlerden. Bunlar geliyor. Yine ürün detay deyip S, L, M bedenlerinde ürün seçtikten sonra aynı şeyleri doldurduktan sonra şuraya ürün diğer satıcılarına sizin sayfanız gelebilir. Buybox'a girmek bu kadar kolay. Eğer elinizde ürün varsa satılan ilanlar, ilanlardan gitmek satış sayınızı bir anda arttıracaktır. Ama fiyat konusunda çok özgür olamıyorsunuz. Çünkü burada yüz yetmiş bir üzeri fiyat girdiğiniz zaman çok bir satışınız olmayabiliyor. Genelde düşük maliyete kurtarıyorsa ürünleriniz buna girebilirsiniz. Ama kendi ilanınızı açmanızı ben öneririm. Çünkü istediğiniz fiyata girebilirsiniz. İstediğiniz yatırım yapabilirsiniz ürünün liste, listelemesine. Şimdi Buybox ürün yükleme bu şekildeydi. Şimdi tekil ürün oluşturmayı göstermek istiyorum. Tekil ürün oluşturmak için de yine ürün butonunun altında tekil ürün oluştur sekmesi var. Buna tıklıyorum. Ve bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Ürününüzü yüklemeden önce Trendyol'a gelip ben buraya yazdım. Ürününüzü yazarsanız yani rakipler nasıl yüklemiş, isimleri nasıl yazmışlar, en çok hangisi satılmış, fiyatlar ne alemde, işte hızlı teslimat yapan var mı gibi gibi şeyler araştırırsanız sizin için daha avantajlı olur. Biz buraya girelim. Mesela ben tişört indirmiştim masa üstüne. Örnek olarak buraya düz beyaz tişört yazıyorum. Kategori seçiniz diyor. Kategoriye şuradan bakabilirsiniz. Mesela bir tane ürünü açtım. Ana sayfa kadın giyim tişört olarak eklemiş. Bizimki erkek kategorisinde. Ama şurada tişört yazıyorum. Giyim, üst giyim, tişört çıktı zaten direkt. Oraya yazdığınız zaman kategori karşınıza çıkar. Model kodu girin diyor. Model kodu ne? Çok önemli bir nokta bu. Model kodu Şöyle göstereyim. Şimdi bu üründe aşağıda işte gri, kırmızı, siyah ve bordo varyantı eklemiş. Aynı zamanda bunların da S, M, L ve X large bedenleri mevcut. Bunu yapmamız için, aynı sayfaya toplamamız için model kodunu aynı girmemiz gerekiyor. Yani bir model kodu girelim buraya. İşte M D L T S siyah, mavi, beyaz. Bende bu üçü var. Bunu sallayabilirsiniz. Aklınızda tutun veya bir yere not alın yeterli model kodu için. Ama bunları bilindik ve sistemli yazarsanız karışıklığı önlemiş olursunuz. Model kodunu giriyorum. Marka seçiniz diyor. Marka seçinizde şöyle bir durum var. Siz ilk ürün yükleyeceğiniz zaman Trendyol'a markanızı tanıtmanız gerekiyor. Bu da zaten Trendyol'un o ana sayfasında geliyor. Markanızı tanıtın diye. Markayı tanıtına tıklıyorsunuz ve oradan markanızı tanıtmanız gerekiyor. Yani burada ben markası tanıtılmış bir mağazada olduğum için bana böyle bir şey sormuyor. Size soracaktır eğer ilk defa ürün yüklüyorsanız. Buraya ben markamı zaten yarısına girdiğim zaman direkt çıktı. Renk diyor. Şimdi üç renk varyantında yazıyorum. Siyah diyorum. Mavi diyorum. Ve beyaz. Beden diyor. Bedene geliyorum. S beden, M beden, L beden ve X'ler. Bu dört beden var elimde. Açıklama kısmı. Açıklama kısmında şurada mesela modelin kalıbı oversize demiş. İşte renkler ışık farkından dolayı değişik gösterebilir gibi bir şeyler yazmış. Siz buraya ürünle alakalı birçok şeyi yazmalısınız. Birçok şeyi açıklamalısınız. Ben şimdi burayı geçiyorum. Ya ürün yüklemeyi gösterdiğim için bu detaylara girmek istemiyorum. Video çok fazla uzuyor. Şimdi piyasa satış fiyatı. Piyasa satış fiyatını da şöyle gösterebilirim. Burada mesela bir fiyat girmişler. yetmiş dokuz doksan dokuz, bunun üzeri çizili. elli dokuz doksan dokuz olarak satış fiyatı yapmışlar. Biz de piyasa satış fiyatını altmış dokuz doksan dokuz yazacağız. Üzeri çizili olacak bu. Trendyol satış fiyatı otuz dokuz doksan dokuz örnek olarak yazıyorum. K D V tekstil diye yüzde sekiz diyebiliyorum. Stok adetinde elimizde diyelim ki yüz adet var. Şimdi bunu yazdıktan sonra bütün hepsini tıklayıp seçilenlere uygula dediğim zaman hepsini uygular. Tek tek yazmanıza gerek yok. Buraya görsel ekleyeceğiz. Beyaz renki rengi görsel ekliyorum. Görselleri yükle diyorum. Tamamla diyorum. Maviye görsel ekleyeceğim. Görselleri yükle diyorum. Bu da tamamlandı. Siyaha görsel yükle diyor.
Çözünürlük tutumda. Ben internetten örnek olarak indirdiğim için altı yüz sekiz çözünürlüğünden daha düşük olduğu için Trendyol bunu eklemedi. Önemli değil. Şimdi beyaz ve mavi üzerinden gidelim. Bu ikisini yükledim çünkü fotoğraf daha bulmakla uğraşmayayım. Barkod ve stok kodu seçeneği var. Barkod ve stok kodunu siz düzgün, yani dediğim yine model kodu gibi takip yazarsanız ürünlerinizi daha kolay takip edebilirsiniz. Mesela barkodu örnek veriyorum ve uluslararası barkod kodunuz varsa onu yazmanız tabii daha avantajlı. Yoksa da çoğunlukla olmuyor çünkü pahalı, pahalı bir şey. Barkoda B R, işte T S, B Y Z ve S. Bu S beden olduğu için. Stok koduna da S T ile başlayalım. T S, B Y Z ve S. S beden olduğu için. Bu şekilde yazdım. Yine bunlar aşağı doğru beyaza aynı şekilde, mavi aynı şekilde. Yani bunu siz sallayabilirsiniz. Trendyol'da olmaması önemli olan bu. Olduğu zaman zaten, zaten uyarı veriyor bunu yapamazsınız diye. Burayı bu şekilde dolduruyorsunuz ve aşağı iniyorsunuz. Burada ürün özellikleri var. Yaş grubu, cinsiyet, kol tipi, kalıp, işte kullanım alanı, birçok özellik var. Bunların hepsini olabildiğince doldurmanızı öneririm. Ne kadar çok özellik verirseniz o kadar çok aramalarda işte öne çıkabilirsiniz. Kimisi bir özelliği arayasını tutar. O özellikten öne çıkabilirsiniz. Ne kadar çok bilgi verirseniz ilanınıza, ilanınızın kalitesi o kadar artar. Bundan sonrasında ürünü onaya gönder tıkla e, sekmesine tıkladığınız zaman ürün oraya gönderilecektir. iki üç gün içerisinde de sonuçlanıyor. Eğer bir hata varsa düzeltin diye bu uyarı geliyor. Hata yoksa da ürününüz aynı bu şekilde burada listelenmiş oluyor. Bu tekil ürün oluşturma bu şekilde. Ben ürünü oraya gönder demiyorum. Benim de öyle bir ürün yok çünkü şu anda. Bu ürün tekil ürün oluşturma bu şekildeydi. Şimdi son olarak bir de Excel ile ürün nasıl yüklenir onu da göstermek istiyorum. Yine ürün sayfasının altında toplu ürün işlemleri var. Toplu ürün işlemlerini tıklıyorum. Burada çok ürününüz varsa mesela yüz çeşit ürününüz var. Bu Excel'le yüklerseniz, tabii bir entegrasyon firmasıyla çalışmıyorsanız Excel, Excel'le yüklerseniz daha kolayınıza gidebilir. Şimdi burada ikinci sekmede bulunan Excel ürün girişi diye bir yazı var. Buna tıklarsanız Excel'i indiriyor. Buna tıklıyorsunuz. Tabii şöyle bir durum var. Ürünleriniz varsa stok ile fiyat güncellemeyi de buradan yapabilirsiniz. Ürün bilgisi, ürünü silmek için yine Excel'i kullanabilirsiniz. Şimdi biz Excel ürün girişi diyoruz. Buradan kategori seçin diyor bize. Giyim kategorisi, üst giyim, tişört. Seç diyorum. Şöyle bir şey geldi. Tümünü indir ve tıkladım. İşleminiz alınmıştır diyor. Bekledim. Hazırlandı dedi. Burada sonuç kısmında şablon indir var. Şablon indire tıklıyorum ve bir Excel indiriyor. Bu Excel'i açıyorum.
Şimdi bu Excel'i açtıktan sonra direkt yardım sayfasına yönlendirdi bizi Excel'in içindeki bir sekmede. Bu bilmeyenler için burada açıklıyor mesela barkod, işte model kodu, markanın yazması gerektiğini. Biz ürünlerinizi buraya burada listeleyin sekmesine tıklıyoruz ve böyle bir sayfa geliyor karşımıza. Şimdi aynı orada tekil üründe oluşturduğu gibi bilgilerin aynısını istiyor bizden. Barkod soruyor mesela. Girdiğimiz barkod işte B R T S B Y Z ve S. Model kodunu aynısını girmemiz gerekiyor. Model koduna M D T S S B M, siyah, beyaz, mavi var dediğimizde bunu girdim. S için bunu girmiştik. Şuraya da yapıştırıp S M L ve X large diyorum. Marka yine aynı şekilde markanızın tam adını giriyorsunuz. Kategoriye ve para birimlerine dokunmanıza gerek yok. altı yüz dört kategorisinin ismi. Ürün adı diyor. İşte düz, beyaz tişört giriyorum. Buralara da çok tavsiye olarak değil, sadece ürünü yüklemeyi göstermeye çalıştığım için işte buraya da düz, beyaz tişört yazıyorum. Ürün açıklamasını tabii daha titiz girersiniz. Piyasa satış fiyatı altmış dokuz doksan dokuz. Üzeri çizili olacak. Trendyol'da satılacak fiyat da otuz dokuz doksan dokuz. Tabla kenara koyuyorum. Ürün stok adedi elimizde yüz adet var diye. Stok kodunu geçiyorum. Barkodu girmiştik. Girebilirsiniz. Girmenizi öneririm. K D V oranı yüzde sekiz seçiyorum. Desi bir desi giriyorum. Yani tişörtü göndereceğiniz poşetin veya kutunun çok büyük olacağını düşünmüyorum. Zaten desi nasıl ölçülür onu göstermiştim. Şimdi görsel diyor. Görseli nasıl yüklüyoruz? Görseli şu şekilde yüklüyoruz. Trendyol'a geliyoruz. Buradan ürün görsel galerisi kısmı var. Ürün sekmesinin altında. Buraya geliyorum. Yeni görsel seç veya sürükle diyorum. Sürükleyebilirsiniz. Biz seç diyoruz. Ürünlerin olduğu yere gidiyorsunuz. Siyah yüklememiş demin. Şimdi yüklenecektir. Beyaz ve maviyi tıklayıp aç diyorum. Ürünler yüklendi. Şimdi biz beyaz beyaz ürünü yüklüyorduk. Burada üç nokta var beyaz fotoğrafın üzerinde. üç noktaya tıklayıp görsel linklerini kopyala diyelim. Daha sonra buraya gelip yapıştırıyorum. Şimdi görseli yükledik. Diğer görseller var, varsa yani olacağı için bunları aynı şekilde buraya getirip buraya yükleyip kopyalayıp buralara yapıştıracaksınız. sekiz tane görsel yükleyebiliyorsunuz. Yükleyebiliyorsunuz. Sevkiyat süresi diyor. iki yazıyorum. İlk zamanlar hızlı teslimat vermeyecektir size. Zamanla operasyonunuza bakıp daha sonrasında hızlı teslimat verebilirsiniz. İşte beden, buraya biz direkt S yazalım. Renk Beyaz. Boy ölçü. Burada işte şey bilgiler. Zorunlu olmayan ama girerseniz dediğim gibi ilanı kaliteleştirecek bilgiler. Bu bilgilerin hepsine girmeniz gerekiyor. Desen, model, boy gibi şeyler. Yaş grubu genç diyorum. Cinsiyete de unisex diyorum. Kırmızılar bizim girmemizin zorunlu olduğu şeyler. Daha başka girmemiz zorunlu gereken bir şey yok. Bunların hepsini girmeyeyim şimdi. Süre çok uzayacak. Şimdiki aynı zamanda siyahı yükleyeceğim. Buraya geliyorum. Mavi yükleyecektik. Mavi yazalım. Tamam. Model kodunu şuradan aşağı çekebilirim. Marka, kategori, para birimi. Bunları da aşağı çekiyorum. Şu düz beyaz tişört ilk dördünündü. Bu da düz mavi tişört olsun. Ürün açıklaması yapmıştım ilk dördünü. Buna da yine aynı şekilde düz mavi tişört yazalım. Bu açıklama kısımlarını dediğim gibi daha profesyonel düzenlersiniz. Fiyatları da şöyle üçünü seçiyorum. En aşağı çekiyorum. K D V oranını en aşağı çekemiyorum. Şöyle yapalım. Desi hepsinin bir. Şimdi görsellerde ilk dört görsel zaten aynı. Şöyle aşağı ilk dördüne çekebilirim. Diğeri de maviydi. üç noktadan gelip görsel linklerini kopyala deyip buraya yapıştırıyorum. Bunu da aşağı çekiyorum. Görsellerden kayıyorum. Şimdi beden S dedik. M, L, X large. İlk dördünü kopyalayıp buraya direkt yapıştırıyorum. Renk şurası beyaz. Şurası mavi. Tamam. E, yeşil alanları siz dediğim gibi dolduruyorsunuz. Buralara ben geçiyorum. Burayı direkt aşağı doğru çektim. Doğru yerde miyim? Evet, doğru yerde. Tamam, şimdi Excel ürün yüklememiz tamamlandı. Kategoriyi yanlış yapmışız. Aşağı çekiliş yapmış. Tamam. Şimdi bunu bu şekilde yaptık. Bunu dediğim gibi yüz iki yüz tane olduğu zaman da değiştireceğiniz bilgileri girip diğerlerini aşağı çektiğiniz zaman böyle bir avantaj oluyor. Böyle bir zamandan tasarruf oluyor size. Burada ürünü, ürünleri yazdık. Dosya diyorum. Farklı kaydet diyorum. Bu bilgisayar. Masaüstü T Y T'ye Excel yazdım. Bunu kapatıyorum ve buraya geliyorum. Şimdi bu Excel'i Trendyol sistemine yükleyeceğiz. Yine ürün diyorum. Toplu ürün işlemleri diyorum. Buradan indirmiştik Excel'i. Şimdi üçüncü sırada bulunan hazırladığınız Excel sistemi yükle var. Yükleme tipi yeni ürün eklemek için. Yani ürün güncellesek bunu seçmemiz gerekiyordu. Stok fiyat güncelle gibi her şeyi yapabiliriz Excel'le. Yeni ürün ekle diyorum. Dosya seçiniz diyor. Masa üstüne geliyorum. T Excel. Bu bizim yüklediğimiz Excel. Yükledim. Şimdi yükle dersem bu direkt Trendyol sistemine girecektir. Bunda da iki iş günü içerisinde Trendyol size onaylar, onaylar veya içerik onayı bekler de bekler iki gün. Onaylar veya reddeder. Yükle dediğim anda bu gider. Şimdi dediğim yine yükle demiyorum. Çünkü böyle bir ürünüm yok. Ürün yükleme bu şekildeydi. üç şekilde Trendyol'a ürün yükleyebilirsiniz. Bu videodan sonra seri bir şekilde işte hepsiburada ürün nasıl yüklenir, N on bir gittigidiyor, Amazon ürün nasıl yüklenir vesaire gibi videolar gelecek. Çekmemi istediğiniz videoları yorumlara yazabilirsiniz. Ee, tekrar tekrar söylüyorum bunu ama e, çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Umarım faydalı olabilmişimdir. Trendyol ürün yükleme bu şekildeydi. Yani kolay bir süreç aslında ama ben yine de çekmek istedim. Belki izlemek isteyenler olabilir, belki yapamayanlar olabilir, bilmiyorum. Bu konuyu araştıranlar olabilir şu anda. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.